Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Siber Kılavuz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz dinozor oyununun hilesini yapacağız. Ölümsüzlük hilesini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi dinozor kaktüslere değiyor ama ölmüyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. O zaman çok vaktinizi almadan videoya geçelim. Şimdi öncelikle bir Chrome açacaksınız. İnternete bağlı olmadan Chrome'a girin ve herhangi bir şey yazın. Enter'a basın. Dinozor oyunu geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunun hile olmadığını göstereyim. Şu an hile yok. Başlatayım. Gördüğünüz gibi yandı. Yani hile yok. Sağ tıkladım. İncele dedim. Konsol ekranına geldim. Buraya yazacağız kodu. Buna başka türlü hızlı bir şekilde erişim istiyorsanız da C T R L Shift J'ye basın ve konsol ekranına atacaktır sizi direkt. Buraya şu komutu yazıyorsunuz. Runner Bunu yazdıktan sonra Enter'a basın ve gördüğünüz gibi size şöyle bir cevap verecek. Bu cevabı verdikten sonra burayı kapatın ve tekrar başlatın. Şu an kaktüslere değince ölmeyecek. Gördüğünüz gibi kaktüslere değince ölmüyor. Bu şekilde hileyi yapmış olduk. Peki bunu nasıl hızlandırırız? Gördüğünüz gibi çok yavaş gidiyor zaten. Bunu nasıl hızlandırırız? Bunu da yapalım. Chrome'u kapattım. Tekrar açtım. Herhangi bir şey yazdım ve Enter'a bastım. Tekrar konsol ekranıma geldim. Şöyle konsol ekranına geleyim. Buraya şu komutu vereceksiniz. Bunu yazdıktan sonra şunu ama şöyle biz hızlandıracağız. Set speed yazıyorsunuz. Şöyle silelim. Evet, set speed yazdıktan sonra mesela kaç verelim? yüz olsun bu. yüz değerinde hızlansın. Enter'a bastığımda şu an olacak. Kapattım. Tekrar başlattım. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde ilerliyor ve yandı. Şimdi bunun hem hızlansın hem yanmasın bunu yapacağız. Chrome'a tekrar girdim. Dinozor oyununa geldim. Şöyle konsol kısmına geldim. Buraya şu görmüş olduğunuz komutu, yani daha yeni yaptığımız ölümsüzlük olan komutu yazdım ve Enter'a bastım. Hızlanması için de yazacağımız komutu şu şekilde yazıp runner büyük harflerle değil Mesela kaç değerini verelim? yüz değerini verelim. Enter'a basalım. Yanlış yazdık. Pardon. Şurada. Çünkü set olacak. Şöyle. Evet, şu şekilde oluyor. Kapattım. Tekrar başlattım. Ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hem de ölmüyor. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.